Öpücük, öpücük, öpücük. Öpücük kızım, öpücük.
Ana ana ana.
Bir de amcaya göz kır, göz kır. Bir daha, bir daha, bir daha.
Berat.
Ha.
Efendim?
Bir de şöyle yap İzel.
Yeter yenge nasıldı?
İzel bir de şöyle bak.
İyi, fena değil valla ya.
C.
Kızlar biliyor mu ki istersen bacım?
Hadi.
Ha? Yeter yenge dediğin senin kızın yaşında, biliyor musun?
C. Hadi yap kızım.
Kimin yaşında?
Yap hadi.
Kızın yaşında senin.
Hadi oynayalım.
Aman yeter.
Hani göz kırpıyormuş hani hani.
Şimdiden sonra geri yeterem ki.
Söyle hadi.
Çoğum olsun, büyüğüm olsun.
Sevgi nine nine diyor bak sen.
Hadi. Güzel hadi alkış alkış alkış. Alkış.
Murat neyse okudu, bitirdi mi şey?
Hadi hav hav yapalım. Hav hav hav. Hu.
Yoksa neden mi aldın yere?
Hu. Hu. Hadi.
Baba de baba. Baba diyor mu lan?
İzel. Baba de bakayım kızım. Baba. Baba.
Hani?
Abi. Abi.
Hani baba diyemiyor, baba diyemiyor.
Sevgi ablası gel. Gel sana bir sarılsın şimdi bak. Gel bakayım gel. Hadi Sevgi ablaya bir sarıl. Sarıl bir.
Sevgi sen bir öp onu.
Sarıl. Canım canım. Uy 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 uy.
Canım canım. Nasıl özlemiş, hasret gideriyorlar.
Bay bay yap. Hasan amcaya bay bay yap. Öpücük öpücük öpücük.
Bak sen kimin oğlu
Hani öpücük ha?
Bir de göz kırp.
diyorum, bilmiyorum ki diyor.
Bir de göz kırp. Hı. Bir de şöyle yap güzel.
Şimdi öğrettim gayrı.
Çek. Hadi. Burada çıkalım. Bay bay yap Hasan amcaya.
Balkonu mu hazırlayalım şey?
Bay bay.
Hasan, balkonu mu hazırlayalım?
Hı hı.
Çok esiyor orası.
Yok canım iyi. Hani mi lan?
Hadi Sevgi. Git biraz oynayın İzel'le bak hadi. Abla desin sana. Abla. İzel. Abla de İzel Sevgi'ye.
Sevgi sen bir desene bana İzel de.
Biz gitme.
İzel de bana abla dedi.
Abla de İzel. Aha.
Heh, bak abla dedi.
Abi de bakayım. Abi.
Hani abisi neredeymiş?
Abi. Abla. Kırarsın onu, kırarsın. Hadi Hasan amcaya bay bay yap, bitiyor. Bitiyor hadi mama yiyeceğiz hadi. Bay bay yap Hasan amcaya.
Biraz sonra yine alırız.
Hadi İzel.
İzel, İzel, hadi bay bay.
Hadi mama yiyoruz, bay bay yap, bay bay yap. Hadi bay bay yap, bay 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 bay. Bir de babayı bir öp, babayı bir öp. Babayı öp, babayı öp.
Hani öpüyor mu?
Canım yap bir. Sarıl bir canım yap. Canım yap hadi. Yap, yap bırakmam yoksa bak. Hadi canım yap ondan sonra hadi.
Baba anne diyor mu Baki?
C yap İzel.
Bak, Baki? Anne baba diyor mu?
Hadi bir de şöyle yapak, şöyle yapak, şöyle yapak.
Demez mi ya? Aba diyor, baba diyor. Lan düşürürsün lan, ne yapıyorsun lan?
Ben de diye dönüyorum diyeyim, tam diye dönüyorum.
Hadi C yap Hasan amca. C.
C.
Ha, nihayet yapabildi C dedi.
C. Hadi bir daha. C. Ay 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 beni ye, beni ye, beni ye.
Eksik mi
Ay beni ye, beni ye.
Kaşık dört kişilik koy yeter sana. Niye siz? Biz yedik.
Var
Hasan
Hazırladınız mı masayı?
mi?
yemedi, işten geldi.
Eren bakayım şu oyunu hele.
Var.
Akşam yemişti ben.
Hey.
Kaç senedir bu ilaçların içindendir. Benim bu şişmeden neden olduk acaba biz?
Dedim zaten geç olmayın.
Neden ne bileyim.
Ne şişmesi ya?
Benim dizlerim şişti, benim çok çok geldi benim.